GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza var mısın yok musun adlı oyunla çıkıyoruz. Çıkıyoruz diyorum arkadaşlar çünkü yanımda Buse Duygu var. Hoş geldin Buse'cim.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanımda Buse Duygu var. Onunla birlikte var mısın yok musun'a katılacağız. Kutuları seçeceğiz. Belki bilmeyen arkadaşlarınız vardır. Ben oyunu sizlere oynarken anlatacağım. Çok eğlenceli bir oyun. O yüzden arkadaşlar şu anda hemen like butonuna basın ve beş K like'ı hemen dolduralım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Join game diyoruz. Let's play. Haydi oynayalım. Evet arkadaşlar, önce kendi kutumuzu seçeceğiz. Yaklaşık yirmi iki kutu içinde kendi kutumuzu seçeceğiz arkadaşlar. Ee, burada Duygu, sana sormak istiyorum. Sence hangi kutuyu almalıyız?
Benim uğurlu sayım beş olduğu için beş, beş diyorum.
Sen beş diyorsun. Benim de uğurlu rakamım olmadığı için ben de senin uğurlu rakamını seçiyorum. Umarım e, video bittiğinde sana kötü sözler söylemek zorunda kalmam.
İnşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar, Acun abimiz geldi sağ olsun. Ee, şu anda ee,
Bu nasıl Acun ya? Ne olmuş Acun'a?
biraz farklı. Evet arkadaşlar, şu anda yarışmada kimin yarışacağı seçiliyor. Bakalım kim çıkacak. Ve ay, şaşırdık mı? Ben seçildim. <laughs> Arkadaşlar burası zaten biraz formalite icabı çünkü e, oyuna siz girdiğiniz için siz seçiliyorsunuz. Evet, hoş geldin diyor gitarist diyor. Bugün diyor seninle yarışacağız. Ee, arkadaşlar çok heyecanlı, çok eğlenceli olacak. Görmüş olduğunuz gibi kutulu adamlarımız sağa sola dizilmiş durumdalar. Evet, o zaman ne bekliyoruz? Başlayalım dedi. Hazır mısın Duygu? Sana sormak istiyorum.
Hazırım.
Emin misin?
Eminim.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi yapacağımız beş numaralı kutuya güvenmek ve olabildiğince kırmızılardan değil mavi paralardan açmak arkadaşlar. Başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıfır bir kuruştan başlayıp yedi yüz elli liraya kadar e, maviler var. Bunlar ucuz, yani az rakamlar. Kırmızılarsa bin liradan iki yüz elli bin liraya kadar gidiyor. Olabildiğince iki yüz elli bin lira açmamamız lazım ki banka bize güzel bir teklifte bulunsun. O zaman başlayalım Acun abicim. Ee, evet, bir numara söylemeni istiyorum Duygucuğum. Sonra ben söyleyeceğim.
Ee, içimden üç geçti benim.
üç geçti. Umarım üç küçük bir rakamdır. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. otuz beş bin lira mı? Duygu hayır ya. otuz beş bin lira açtırılır mı?
Üzgünüm.
Evet arkadaşlar, otuz beş bin lira açtırdık, kırmızılardan bir tane gitti. O zaman ne yapacağız? Ee, ben küçük bir tane açtıracağım. on dört diyorum. on dört küçük olduğunu düşünüyorum. İçime öyle doğuyor. on dört. Hadi bakalım.
Evet, on kuruş arkadaşlar, gerçekten ee, az bir şey, küçük bir şey açtırdım. Çok küçük bir şey gitti bak, buradaki en küçük neredeyse.
Gönlün fakir senin gönlün.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, şimdi Duygu bir rakam söyleyecek. Hadi bakalım.
Hmm, arkadaşlar ne desem on dokuz diyeceğim.
on dokuz numaralı kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. bin lira gidiyor. Duygu bir kırmızı daha açtırdın. <laughs>
Ya ama ben niye böyle oluyor?
Evet arkadaşlar, Duygu bin lirayı açtırdı. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Ee, yirmi numaralı kutuda küçük oldu. Hissediyorum, korkuyorum. iki yüz elli bin açma sakın. Abi çok kötü gidiyoruz şu an Duygu. Full kırmızılardan gittik neredeyse. Bir tane mavi açtırdık. Evet arkadaşlar, son bir kutu söyleyeceğiz. Sonra banka bize teklif verecek. Evet Duygucum.
dokuz diyorum.
dokuz numaralı kutuyu açacağız arkadaşlar. Umarım küçük çıkar. Abi küçük çıksın lütfen. Banka ona göre teklif verecek. beş bin lira da gidiyor. <laughs> Duygu ne yaptın? Duygu bütün kırmızıları seçtin.
Ya ben bir şey sen de seçtin bir tane.
Ben bir kırmızı seçtim, bir mavi seçtim. Arkadaşlar evet, bankanın tek... Oha, banka geğirerek girdi. Evet arkadaşlar, banka geğirerek girdi telefona. Şu an Acun abiyle konuşuyorlar. Acaba ne konuşuyorlar? Abi hadi teklifi ver artık. Ne uzattın? Heh. Al, suratına kapattı, gördün mü Acun abi? Hadi. yirmi dokuz bin lira teklif ediyor arkadaşlar. Al git diyor bu parayı. Tabii ki e, kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Yokum diyeceğim. Yani devam etmek istiyorum. Kutuma güveniyorum. Kutumda belki yüksek bir para olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz bin lirayı reddediyoruz ve devam ediyoruz. Evet Duygucum, sıra bende galiba. Kutu seçme sırası.
Evet.
Şimdi bir kutu seçelim ve küçük çıksın. on altıda küçük var. Hissediyorum bak, küçük bir rakama. Mavi var. Aç mavi.
Çok pis gülüyor. Oo.
Evet işte bak abi, hissediyorum ya.
Bravo.
Eyvallah. yüz lirayı da gönderdik. Evet sıra sende. Küçük bir rakam istiyoruz senden.
Hmm, dört.
dört. Arkadaşlar umarım küçük açar. Bu kız hiç küçük açmadı. Ya Duygu!
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda bir haksızlık var ama arkadaşlar ya.
Duygu ne yapıyorsun? Ne, ne bütün kırmızılarımı götürdün.
Fakirleştik.
Arkadaşlar Duygu bundan sonra ne derse tersine basacağım. <laughs> Evet, on birde küçük var diye düşünüyorum. on bir küçük aç. Bak bir kırmızıyı da. Hah, süper. Ay şu ana kadar hep mavileri de ben açtırdım.
Ya neden öyle oluyor? Acaba sıra bana gelince bir tuhaflık mı oluyor? İlla hani böyle kötü bir şey seçilir ya oyunlarda.
Ne alakası var? Sen kötü seçiyorsun, Allah Allah. Bankanın teklifi. Açalım telefonu. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Öyle konuşuyorlar şu anda. Acun abi kendi aranızda dil mi oluşturdunuz? Ne yaptınız? Anlamıyoruz biz sizi.
Ya bu bankanın bir adı vardı. Neydi ya arkadaşlar?
Ha, Hamdi Bey.
Ha, Hamdi Bey arıyor.
Evet. Hamsi Bey aradı. otuz iki bin lira teklif ediyor. iki yüz elli bin lira hala orada durduğu için arkadaşlar teklif yüksek. iki yüz elli bin lirayı orada tutmamız lazım. Duygu bak gözünü seveyim, iki yüz elli bini açtırma, tamam mı? Yani artık iki yüz elli bini açarsak yokum diyorum bu arada Acun abicim. iki yüz elli bini açarsak artık yani gebereceğiz. Anladın?
Kendime güvenmiyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar üçüncü turumuz başlıyor. Evet.
Sıra kimde?
Sıra en son sen, sen de sen seçeceksin.
Bende mi?
Evet, seç işte bir şey.
Ya of, korkuyorum.
Evet arkadaşlar, Duygu kutu seçiyor. iki yüz elli bini bulmayacak umarım.
Ee, arkadaşlar gerçekten korkuyorum yani. İçimde bir on diyesim var ama.
Yani var mı?
Bilmiyorum, sen ne hissediyorsun?
Onda mı?
Evet.
Bilmiyorum. Sen seçeceksin. Karışamıyorum.
Allah'ım aç hadi, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar on numarayı açıyoruz. Umarım on numara bir şey çıkmaz. on bin lira çıkıyor. Ee, Duygu bir kırmızı daha seçti.
Arkadaşlar ben çekiliyorum.
Bu kız bir tane mavi açtırmadı. Tek başıma yarışıyorum burada.
Gözüm hep yükseklerde ya.
<laughs> Ama açtırmaman lazım. Onlar kaldığı sürece paralar yükselecek.
Ne yapayım?
Arkadaşlar on beş numarada küçük olduğunu düşünüyorum. Lütfen gözlüklü abimiz küçük aç. üç bin lira. Evet. E olsun yani. Korkutucu ama iki yüz elli bin lira hala orada duruyor. Biraz umut verici. Artık mavilerden gidelim Duygu. Mavi açtıralım, anladın mı?
Bak orada bir iki duruyor. Onları açalım o zaman. Yani herhalde onlar da yoktur ya artık.
Tamam.
Zaten mavi açılması lazım. Kırmızı bitti ya.
Kaç o zaman? Hangisi?
Bir diyorum.
Bir diyoruz arkadaşlar.
Küçük rakamdır bir.
İnşallah küçük açar. elli te- Duygu tebrik ederim.
Allah'ım şükürler olsun.
Tebrik ediyorum Duygu. İlk defa küçük açtırdı arkadaşlar. Evet. Şimdi bir küçük daha. Ha tamam. Yok. Hamsi Bey teklif verecek arkadaşlar.
Hamsi Bey yüksek teklif var. Bak iki yüz elli bin lira orada duruyor. Benim bu yarışmadan almak istediğim para yüz bin lira. Tamam mı? yüz bin liraya alalım gidelim. kırk bin lira teklif ediyor. Güzel para ama yokum diyeceğim. Acun abicim, çünkü yani kırk bin lira bana yetmez. Bu yüzden yokum diyorum arkadaşlar. kırk bin lirayı reddediyorum. Evet. Şimdi yeni turumuz başlayacak. Yeni kutular. Hazır mısın?
Hazırım ben. Bakalım ne olacak.
Evet. En son ben seçmiştim kutu galiba. Sırası.
Yok ben seçtim sende.
Ben üç bin lira açtırdım ya en son. Sen de.
Hayır ben küçük açtırdım ya, hatırlamıyor musun?
Tamam, ondan sonra ben bir kutuda... Tamam peki hadi ben olsun. Arkadaşlar altı diyorum. Uzun süredir gözüme ilişiyordu. Umarım altıdan küçük.
Hmm, ne oldu? Hep bana laf ediyordun.
Ya yeter ya, yeter ya. yüz bin lira kaldı orada sadece.
Arkadaşlar onu açtırma, onu açtırma. iki yüz elli bin lira mıydı? iki yüz elli bin lirayı açtırma açtırma deyip duruyordu.
Evet.
Gördünüz kendi açtı.
Arkadaşlar şu an çok üzgünüm. Neyse yüz bin lira orada hala duruyor. Yani ona güveniyorum. yüz bin lira almak hani hayalim ya. Evet Duygu, rakam istiyorum senden.
iki diyorum.
Evet arkadaşlar ikiye açtırıyoruz. iki açılıyor. bir lira çıkıyor. Tebrik ederim.
Oley!
Gerçekten Duygucuğum bu sefer <laughs> sana döndü oyun. <laughs> Duygu güzel kutular açtırıyor arkadaşlar. Umarım Duygu'yla buradan güzel bir para alıp gideceğiz. Evet. on üç rakamını açacağım. Uğursuz rakamdır ama bana uğurlu geleceğini düşünüyorum. on üç rakamını açıyorum arkadaşlar. Güzel, güzel, güzel. Uğurlu geldi. iki yüz elli T L. Tamam. Evet arkadaşlar hala kutuların içinde güzel paralar var. En azından yüz bin var be. Bir ona güveniyorum zaten. Evet. Hamsi Bey teklif edecek şimdi, bakalım ne edecek. Arkadaşlar iki yüz elli bini açtım diye gülüyor şu anda bana pis pis. Ağzına yumruğumu sokup içeride çevirmek istiyorum. Bütün dişlerini kırmak istiyorum ama. Evet. Bakalım teklif ne gelecek. Hadi Acun abi. Çok konuşuyorsunuz.
Ne konuştular be?
Hayat hikayelerini falan da anlatmışlar. Bankanın teklifi yirmi üç bin lira arkadaşlar. Tabii ki yokum diyeceğim. iki yüz elli bine güvenip daha önceden yüksek rakamlar veriyordu. Kabul etmiyorduk ama şimdi yirmi üç bine de yokum. En azından orada bir yüz bin duruyor. O yüz bini bu turda açtırmazsak arkadaşlar artık yavaştan son turlara yüksek paralarla girebiliriz. Evet, o zaman başlayalım.
Evet Duygucum. Kutu alayım senden.
yedi diyorum.
yedi kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey açılsın. on beş bin lira tamam olsun. yüz bin lira hala duruyor.
<laughs>
Çok önemli. yüz bin liranın hala durması çok önemli. Evet arkadaşlar. Ben on sekiz diyeceğim. Pöstül kafalı açıyor şu anda.
Pöstür kafalı mı?
Allah seni kahretmesin pöstül kafalı. yetmiş beş bin lira sende miydi? Arkadaşlar bir yüz binim kaldı orada. Duygu gözünü seveyim yüz bini açtırma, tamam mı?
<laughs> Ee, ben yirmi bir diyorum.
yirmi biri açıyoruz arkadaşlar. Küçük açılsın. Evet beş lira.
Oley!
Tebrikler. Süper. yüz bin lira hala duruyor. Geriye kaldı beş kutu arkadaşlar. Evet Hamsi Bey arıyor arkadaşlar. Hamsi Bey. Hamdi Hamsi. Oha yine girdi. Yani ayı ya bu Hamsi Bey. Hadi. Teklifi ver. Acun abi ne diyor? Ver ben konuşayım. Belki değiştirebilirim bak. Kutumuzda yüz bin lira var mıdır? Ne diyorsun Duygu? Ha?
Yani umarım yüz bin lira oradadır. Bu ne ya? yirmi bin lira.
yirmi bin lira teklif etti arkadaşlar. Çünkü mavilerin çok olduğunu biliyor. Kırmızı şansımızın e, az olduğunu biliyor. O zaman evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Kabul etmeyeceğiz. Yarışmaya devam edeceğiz. yirmi bine çünkü tamam etmiyorum. Son turumuza giriyoruz arkadaşlar. Son tur, son kutular. Evet, burada galiba üç kutu açacağız. üç kutuda yüz bini bulmamamız gerekiyor.
Evet, sıra sende.
Ben de mi? on iki diyorum. yüz bin çıkmasın. Gerçekten çok üzülürüm. Ay. Güzel. sıfır elli kuruş. Evet. Duygucum. Hadi bir kutu daha başarabiliriz.
<laughs>
yüz bini seçmeyeceğiz, tamam mı?
Yani şurada üç tane görüyorum sadece.
Evet. üç kutunun içinde bir tanesi yüz bin olabilir.
sekiz diyorum.
Arkadaşlar sekiz dedi. yüz bin çıkmaz umarım. sekiz açılıyor. yedi yüz elli T L.
Oley!
Arkadaşlar bir kutu seçeceğiz. yüz bini seçmezsek gerçekten çok büyük olay olacak. Yani burada bayağı yüksek bir para gelebilir. Bakalım. Duygu hangisinde yüz bin olmayabilir? on yedi mi yirmi iki mi? yirmi ikide yüz bin. on yedi diyorum. Allah'ım ne olursa yüz bin çıkmasın. Lütfen yüz bin çıkmasın. yüz bin benim kasada olsun. on T L.
Oley!
Arkadaşlar şu anda öyle bir tablo var ki yani sıfır nokta sıfır bir kuruş benim kasamda olabilir veya da yüz bin lira benim kasamda olabilir arkadaşlar, kutumda.
Gerçekten çok çekişmeli.
Arkadaşlar çok mükemmel bir tablo. Yaklaşık bir elli bin liraya yakın bir para teklif edecek. Ne diyorsun, kabul edelim mi elli bini?
Hayır ya.
Kabul etmeyelim mi?
Kutumuz var orada, kutumuz.
Arkadaşlar yarı yarıya bir tek... Evet, dediğim gibi elli bin lira teklif edecek yarı yarıya çünkü. Ee, diyor ki elli bini al git, bu riske girme. Yani ıı, elli bin lira güzel para. Arkadaşlar kabul mü etsem, kabul etmesem mi? Var mısın yok musun? Arkadaşlar yokum diye... Yokum mu diyeyim Duygu? Bak elli bin lira da çok güzel para şimdi.
Bilmiyorum ne demek.
Yani videonun başlığı elli bin lira kazandım. <laughs> Yokum diyorum ha.
Ya bilmiyorum, yüz bin lira da var yani, sen bilirsin.
Yokum diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı olmaya başladı. Yani görmüş olduğunuz gibi tablo belli. Şimdi son kutular kaldığında bir teklif geliyor bize. İstersek diğer kutuyla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ee, sanırım yirmi iki numaralı kutu kalmıştı. Yani diğer kutuyla kendi kutumuzu değiştirebiliyoruz. Sence değiştirelim mi yoksa beş numarada yüz bin var mıdır?
Ay gerçekten bilmiyorum.
Ben değiştirmek istiyorum Duygu kutumu.
Sen bilirsin. Ben bir şey demiyorum. beşte yani ben normalde iyi şeyler seçerim ama beşte yüz bin lira olabilir, bilgin olsun.
Ben beşte yüz bin lira olmadığını düşünüyorum. Ne diyorsun?
Tamam. Tamam. Senin videon öyle yapalım.
Bak emin misin?
Ya sen istiyorsun yapalım.
Sen ama şimdi beşte yüz bin lira var diyorsun bana.
Öyle hissettiğim için olmaya da bilir.
Tamam arkadaşlar, Duygu'nun dediğini yapacağım.
Hayır hayır, sen kendi dediğini yap ya.
O- olursa Duygu'ya patlarım. <laughs>
<laughs> Ya hayır, kendi dediğini yap.
Emin misin?
Evet.
Arkadaşlar Duygu beşte yüz bin lira var diyor. Ben de yirmi ikide yüz bin lira var diyorum. Çok gerçekten bilinmezlik ama tamam, Duygu dedi ki sen kendi istediğini yap dedi. Ee, ama ben kendi istediğimi yapmıyorum ve Duygu'nun istediğini yapıyorum arkadaşlar. beş numarayı kabul ediyorum, kendi kutumu. Evet, kutumuzu açacağız. Çok heyecanlı. Şu an kalp sesleri geliyor. Arkadaşlar beşten geriye sayalım. beş, dört, üç, iki, bir ve açalım arkadaşlar kutumuzu.
dört, üç, iki, bir.
Umarım yüz bin lira çıkar ve bizim olur.
Aa!
Oo! Duygu helal olsun. Duygu helal olsun diyorum sana. yüz bin lirayı Duygu kazandırdı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben demiştim, ben seçiyorsam bunda bir şey vardır.
Evet arkadaşlar, bu arada bir kutu daha var biliyorsunuz burada, yirmi üç numaralı kutu. Eğer ki kendi kutumuzu satarsak yirmi üç numaralı kutudan herhangi bir mükemmel bir şey de çıkabilir, kötü bir şey de çıkabilir. Ee, ben kabul etmiyorum arkadaşlar yüz bin liraya karşılık, çünkü e, kabul edilecek bir para değil yani. E, yirmi ikiyi de açtıralım, onda bir kuruş vardı. Güzel.
Şimdi yirmi üç numaralı kutuya karşılık satacak mısın diye soracak. Tabii ki de satmayacağım. Niye satayım ki? Çok iyi para yani. Evet, yirmi üç numaralı kutu. Alıyor musun diyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Almıyor musun? Evet.
yirmi üç numarada iki yüz elli bin lira çıkabiliyor mu?
Evet, çıkabiliyor. Daha da yüksek falan bir şeyler de çıkabiliyor galiba.
Hadi ya, tüh.
Ama e, istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden kabul etmiyorum çünkü yüz bin lira çok iyi para. Eğer daha düşük bir para kazansaydım yirmi üçü satın almaya çalışırdım. yirmi bin lira falan kazansaydım ama yüz bin liraya karşılık e, yirmi üçü istemiyorum. O yüzden anlaşma yok diyorum arkadaşlar. yirmi üçü istemiyorum. Ve yüz bin liraya alıyorum. Bakalım yirmi üçte ne çıkacak? Evet, para iadesi çıktı arkadaşlar yirmi üçte. Kötü bir şey değil bu para iadesi. Ne kazanırsak onu ee... Ay pardon, kötü, kötü bir şey derken kötü bir şey lan o. Kazandığımız parayı geri veriyoruz. Yani iyi ki almamışız. Haberin olsun.
İyi bari. Yalnız çok iyi arkadaşlar. beş numara uğurlu rakamım bana gene uğur getirdi.
Aynen. Arkadaşlar Duygu yanımızdaydı bugün. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoya beş K like atmayı unutmayın. Eğer ki beş K like gelirse diğer ekip arkadaşlarıyla da ee, var mısın yok musun çekmeye devam edeceğiz. Ee, Duygucuğum, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar bu videoya like atanlar yüz bin lira kazansın inşallah. Amin. Ama like atanlar sadece.
Arkadaşlar duydunuz. Videoya like atanlar yüz bin lira kazansın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.